Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir motif modeli çalışacağız. Güzel, şirin, ufak ve kolay yapabileceğiniz ve her yere yakışabilecek çok tatlı bir model çalışacağız. Bugün mavi tonlarında çalışacağım. Yeşilimi kullanıyorum her zamanki gibi kenar yapraklar için. Çiçeğimiz için açık mavim var. Bir markanın, farklı bir markanın açık mavisi. Bir de başka bir markanın koyu mavisi var. Bir de beyaz ipim var. Bunu da tohum yapmak için kullanacağım. Makasım var. Rahat kesebilmek için bir makas ve sosyete iğnesi olarak satılan bir iğnem var. Bu şekilde. Yani markası yok hiçbir yerinde. Bu şekilde çatı, satılan iğnelerden kullanıyorum. Şimdi oyamızın yapılışına geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi motif çalışması yapacağız. Onun için elimizle başlıyoruz. Herhangi bir yere çalışmıyoruz. Elimizde halkamızı yapıyoruz ve başlangıç düğümünü atıyoruz içine. Daha sonra yine aynı yere batarak bir motif oluşturuyoruz. Şey, zürafa oluşturuyoruz, pardon. Çok büyük oldu, biraz küçülteceğim. Evet. Şimdi tekrar aynı yere batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. beş tane yaprak çalışacağım için beş tane zürafa yapacağım. üç, dört ve beş. Şimdi beş tane zürafamı yaptım bu şekilde. İpimi çekerek kapattım, küçülttüm ortasını. Şimdi ilk zürafama geçerken kör zürafa dediğimiz minik bir zürafa ile geçiyorum. Daha sonra ikinci zürafama geçiyorum. Araya bir zürafa oluşturuyorum. Normal zürafa. Daha sonra diğerine geçiyorum. Tekrar. Bu ara bu tarz oyalar çok istek aldığı için hep motif çalışıyorum arkadaşlar. Daha çok motif diyeyim, öyle söyleyeyim, hep demeyeyim. Yani bu ara biraz daha yoğun istek alıyorum bunlarla ilgili. üç dört tane yaptım. Şimdi ilk zürafamın içine batıyorum.
Ve son zürafamı da yapıyorum bu şekilde ikinci sıranın. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Son zürafamın içine. Son zürafamdan başlıyorum yani yapmaya. Daha sonra onun içine batarak bir, iki ve üç tane zürafa çalışıyorum. Daha sonra tekrar ipimi geriye getiriyorum. Bir düğüm mesafesi büyük yapıyorum. Çünkü arttıracağım şimdi. Yine aynı yere batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Ortadaki zürafaya geçerken yine ortaya araya bir zürafa oluşturuyorum. Daha sonra gürültü yapıyorum. Daha sonra son zürafamı geçiyorum. Yine araya bir zürafa ve aynı yere batarak bir tane daha zürafa. Şimdi dört tane zürafam oluştu. Aynı şekilde çalışacağım. Beş tane zürafam olacak. Yani iki başta ki zürafaları aynı yere bir daha batarak zürafa oluşturuyorum. Böylelikle her sırada bir tane zürafa arttırıyorum. Gözlemeli ilmeklerde, yani ipimizi geriye getirerek çalıştığımız ilmeklerde. Evet, şimdi bu sırada dört tane zürafamı oluşturacağım. üç ve dördüncüsü. Şimdi dört tane zürafam, şey beş tane zürafam oldu arkadaşlar. Şimdi ipimi daha gergin, bir düğüm mesafesi, o çok fazla değil. Şimdi eksilteceğim. Eksiltirken hepsine birer kere batmam yeterli arkadaşlar. Evet. Hepsine birer kere batarsam dört tane zürafam kalır. Böylelikle her sırada bir tane eksiltmiş olurum.
Ben bir tane zürafa kalana kadar çalışacağım bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir zürafa kaldıktan sonra gösterecektim. Yani son zürafanın üzerine geriye gelip sıfırladım. Yani sadece ortasına kadar geriye geldim ve bıraktım. Şimdi buradan paylı olarak kesiyorum. Şimdi ikinci yaprağıma başlayacağım. Başlarken ipimi sol tarafa yatırıyorum. Bu şekilde üstünden tutuyorum. Alttan da iğnemi geçirip düğümümü atıyorum. Temiz bir şekilde başlamış oluyorum. bir, iki ve üç tane zürafamı yapıyorum. Başlangıç ipim de altta kalıyor. Buradan da kestiğim zaman hiç görünmüyor. Evet, şimdi yine bu şekilde bir tane daha açık mavi yaprak çalışacağım. üç tane açık mavi, sonra iki tane de koyu mavi yaprak yapacağım buraya. Evet arkadaşlar, bu sırada bu yaprakta göstereyim istedim. Bir zürafanın içine yarım zürafa boyunda gelip sıfırlayıp bırakıyorum arkadaşlar. Sonra kesiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalışarak beş yaprağımı oluşturdum. Şimdi kenar kontürünü yapacağım. Bunun için koyu mavi ipimi aldım. Bakın burada başta alttan başlamıyorum. Bir sonrakinden başlıyorum. İpim de dışarıda bu sefer. Altta değil, dış tarafta ve ilk düğümümü atıyorum. Bunu en sonunda göstereceğim niye böyle yaptığımı. Daha sonra bir sonraki zürafama geçiyorum ve beşli yaprağın olduğu zürafaya geldim. Beşli zürafanın olduğu sıraya diyeyim. Daha sonra yine büyük olmamak şartıyla makasımı da şöyle alayım ki takılıp durmasın. Daha sonra bir sonraki sıraya ve sonraki sıraya ta uca kadar geldim. Bir zürafanın olduğu yere kadar geldim. Şimdi o sırada aynı yere bir daha batıyorum. Bakın şurada ortada düğümüm var. Düğümün sağ tarafına battım, bir düğüm yaptım. Şimdi sol tarafına doğru batıyorum ve bunu da bakın ipin ucunu geçirerek şuradan bakın düğümün öbür tarafına geçirdim ama ipimi de sakladım buraya.
Daha sonra yine alttaki zürafaya geçiyorum ve ipimi saklamaya devam ediyorum buraya. Yani uçta bir sivrilik oluşturdum böylelikle. Şimdi en alta kadar yine ineceğim. Bu tarafta dikkat etmeniz gereken geri ipine değil aradaki zürafa, yani ikinci göz gibi görünür burada. Oraya batıyorsunuz. Geri ipine batarsanız işiniz bozulur arkadaşlar. Şimdi bu şekilde devam ederek aşağıya kadar iniyoruz. Evet, şimdi en alttaki sıranın kenarına geldim. Ondan sonra da bakın alttaki mavi göze de batıyorum. Yani bu bir zürafa olan yere de batıp kenarımı tamamlıyorum. Daha sonra hemen diğer yaprağıma geçiyorum. Yine mavi kısma batarak başlıyorum. Ondan sonra diğer yapraklarımı da aynı şekilde dolaşıyorum. Açık mavilerin etrafında koyu maviyle dolaşacağım yine. Evet arkadaşlar, aynı şekilde çalışarak son yaprağımıza kadar geldik. En alt sıraya batıyorum. Sonra en dibe battım. Bir zürafanın olduğu yere. Bakın şimdi şurada yapmam gereken, bu zürafaya geçerken, diğer yaprağın dibine geçerken şu ipi de araya sıkıştırıyorum. Arada bir tane zürafa varmış gibi oluyor. İpin ucu da oraya saklanmış oluyor. Yani ilk zürafayı yapmamış oluyorum o zaman. Bu şekilde yapmış oluyorum bakın. Bu şekilde şimdi yaprağımı, çiçeğimi tamamladım. Şimdi damarlar işleyeceğim. Üçlü zürafanın ortasından çıkıyorum. Beşli zürafanın olduğu yere kenara batıyorum. Tekrar üçlü zürafanın ortasından çıkıyorum. Ortadaki zürafadan biraz daha yukarıya. Yine üçlü zürafanın olduğu yere. Tekrar alttan çıkıyorum. Şuradan bakıyorum. Üçlü zürafanın olduğu yer. Yukarıya mı battım? Yok, doğru. Üçlü zürafa var mı? Dörtlü zürafanın olduğu yer. Üçlü zürafa altta. Evet, yanlış söylüyorum. Şimdi yok, beşli zürafanın olduğu yere batıyorum. Nereye battığımı ben bile bilemedim. Beşli zürafanın, beşli zürafanın içindekine.
Sonra üçlü zürafanın ortadakine, yine beşli zürafanın kenarındakine bir söyleyebildim nihayet. Evet, şimdi bu şekilde koyu mavilerin içine açık maviyle, açık mavilerin içinde koyu maviyle işleyeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi koyu maviler bitti. Üç yaprağım, şey, açık maviler bitti. Üç yaprağım bittikten sonra kenara düğümle inip bitirdim. Şimdi koyu mavileri de açık maviyle çalışacağım. Şimdi açık mavi ipimi aldım. Belli olmaması için şu yeşil mavi kısmına bağlayacağım ipimi. Sonra yüze çıkartacağım düz tarafa ve devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde motifimizi tamamladık. Tohumuna geldik. Her zamanki gibi tohumsuz olmuyor işlerimiz. Ortadan kenara doğru batarak, çok sıktırdım ortasında batamıyorum. Şu şekilde de batabilirsiniz herhangi birinin arasına. İpimi bağlıyorum. Daha sonra herhangi birinin içinden yukarıya çıkıyorum. Daha sonra bakın şu şekilde tam karşısına gelen yerden çıkartıp hemen hafif yanına doğru çıkıyorum. İğnemi de kurtarıyorum buradan rahat olsun diye. bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Biraz yerleştiriyorum. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. altmış tane yapacağım. elli bir, elli iki, elli üç, altmış, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. altmış bir olsun. Tek sayıları severim. Daha sonra bakın bu şekilde tutuyorum ve hafif hafif çıkartıyorum. Hadi on tane daha saralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar hafif hafif sığıyorum ama elimden hiç bırakmıyorum. Kesinlikle. Bakın şu şekilde elimde tutuyorum ve alttaki uçtan çekiyorum. Hiç kıpırdatmadan.
Dolaşmaması için orada çok sıkı tutmanız gerekiyor. Bakın bayağı kocamancana bir e, tohum oluşturacağım şimdi. Daha sonra bakın bu şekilde tutuyorum. Evet, çekiyorum yine. Elimle düzelterek döndürüyorum. Diğer merkezin etrafından yavaş yavaş döndürerek çekiyorum, çekiyorum. Bakın bu şekilde tohumumu oluşturdum. Sonra denk geldiği yerde bitiyor gibi olduğu yerden aşağıya iniyorum. Bakın. Daha sonra aralardan dikiyorum. Yukarıya çıkıyorum. Hemen dibinden aşağıya iniyorum, dikiyorum. Tekrar biraz ileriden çıkıyorum ve aşağıya doğru dikiyorum. Şimdi tekrar inip dikiyorum. Bu şekilde çiçeğimi tamamlamış oluyorum. Alttan tekrar düğüm yaparak bitiriyorum ve iplerimi kesiyorum artık. Bunu da kesiyorum çünkü orada sağlamlaştı zaten. Şurada başlangıç yerim de var. Onu da kesiyorum. Şimdi bu şekilde çalışarak çiçeğimi oluşturdum arkadaşlar. Şimdi bunu e, yazmaya ben de örnek bezine dikeceğim. Evet arkadaşlar, örnek bezimi aldım. İpimi aldım, yeşil ipimi. Şimdi dört tane zürafa yapacağım buraya. Üç tane yapacağım pardon. Küçük olduğu için çiçeğim. iki, üç tane zürafamı yapıyorum. Bismillah. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. İki tane zürafamı yapıyorum. Bakın buradakileri e, alttaki tülbentimin zürafalarıyla aynı boyda yapıyorum. Daha küçük oluyor bunlar. Çok germesin diye çok minik yapmıyorum bunları.
Şimdi bir tane zürafam kaldı. Onun da üzerine geliyorum. Hemen şuradaki fazlalığımı da keseyim. Şimdi tersine çeviriyorum işimi. Oyamı da alıyorum. Onu da ters tarafına koyuyorum. Şu şekilde ekleyeceğim. Bakın altta maviler gelecek. Açık koyu maviler, açık maviler yukarıda olacak. Şimdi şu şekilde üçgeni getiriyorum. Üstte tohum olduğu için çok eklediğim yer belli olmaz zaten. Şuradan tutuyorum mavilerden. Yeşille tutturarak bir tane düğüm atıyorum. Sonra ortadaki yapraktan bir yerden tutuyorum. Bulabildiğim tel, bir tel ip alıyorum. Düğüm atıyorum. Daha sonra diğer taraftan bir tane tel tutturup yine düğüm atıyorum. Sonra sadece yeşilden tutuyorum şöyle. Bir tane daha düğüm atıyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde oyamı tülbentime de ya da havlu, namaz örtüsü nereye kullanacaksınız ya da bunları, ah bunun yeşillerini yapmayı unuttum. Pardon, pardon, çok pardon arkadaşlar. Şimdi şurada göstereyim. Siz bu dikmeden önce yapın bunu mutlaka. Köşenin bir üstüne geliyorum. Yine köşenin bir üstüne geçiyorum. Köprü oluşturdum burada. Onun üzerine geriye geliyorum. Üç katlı bir köprü var burada. Şimdi bunun içine üç tane zürafamı yapıyorum. Bir, iki ve üç. Tabii siz hani yeşilsiz de kullanabilirsiniz bunu isterseniz böyle. Sonra tekrar ipimi geriye getiriyorum. İki tane zürafamı yapıyorum. Bir, iki. Daha sonra tekrar geriye getiriyorum. Bir zürafamı yapıyorum. Ve sıfırı yaparken çift sarıyorum. Sıkıyorum ve kesiyorum. Bu şekilde de minik minik yaprakçıklar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir tane daha yapayım şuraya. Farklı olsun. İki tanesini de göstermiş olayım.
Evet arkadaşlar, ben iki tanesinin arasına yeşil yaprak yaptım. Siz istediğiniz hepsinin arasına da yapabilirsiniz isterseniz. Ara suyu modeli göstermiyorum. Bir sürü ara suyu modelim var zaten. Onlardan istediğinizi koyabilirsiniz. Birçok modelim de var zaten. Uygun gördüğünüzü koyabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir çiçeğimi. Sizler de severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beğeni atıp yorum kısmına istek, öneri, sorularınızı ya da eleştirilerinizi, beğenilerinizi yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın inşallah.